Merhaba sevgili arkadaşlar. Halkla İlişkiler ve İletişim dersimizin Kişiler Arası İletişim adlı ünitesinin sorularını yanıtlıyoruz beraber. Aşağıdakilerden hangisi kişiler arası iletişimin özellikleri arasında yer almaz? Yine bir yer almaz e, <laughs> sorusu. Dolayısıyla e, kişiler arası iletişimin özellikleri arasında olmayanı bulacağız burada. Kişiler arası iletişimin iki yönlü yani yüz yüze olması bu gerekli bir şarttı. Çünkü kişiler arası iletişimi hatırlayacaksınız. En az iki kişiden oluşması gerekiyordu. Eğer tek kişi yani kendimiz olsaydık o kendimizle yani kişi içi iletişim e, diye adlandırıyorduk. Dolayısıyla iki yönlü yüz yüze olması özelliklerin arasında sayılabilir. Kişiden kişiye değişen ve mesajlara bağlı olarak anlamların yaratılması. Çok doğru. Kişiden kişiye değişen mesajlar ve anlamlar yaratılıp karşı tarafa aktarılıyor yine kişiler arası iletişimde. Bu da doğru. Kişilerin bireysel fikirlerinin farklılığı. Bunu kenarda tutabiliriz. Ee, net olarak bize kişiler arası iletişimin özelliklerini, özellikleri arasındaki bir maddeyi göstermiyor şu an için. Belirli bir anda başlayarak ortaya çıkan ve konuşma bittikten sonra da etkisinin devam ettiği süreç. Yani iletim aktarılıyor karşıya, karşıdaki yani alıcı olan iletiyi aldığında anlamlandırıyor ve etkisi devam ediyor, yorumlama süreci oluyor. Dolayısıyla bu da e, arasında yer alan e, etmenlerden bir tanesi olarak sayabiliriz. İletişimin anlam kazanması için geri bildirimle tamamlanması gereken sonuç. Evet, bir ileti alıyoruz ve biz bunu yorumlayıp anlamlandırıp geri bildirim verdiğimizde zaten karşımızdakini iletişim süreci tamamlamış oluyoruz. Dolayısıyla kişiler arası iletişimin özellikleri arasında da sayabiliriz. Burada tek farklı yanıt bize e, yansıyan kişilerin bireysel fikirlerinin farklılığı kişiler arası iletişimin özellikleri arasında yer almıyor. Dolayısıyla doğru yanıtımız C şıkkı.